İyi günler, sağlıklı günler. Özel Medicabil Hastanesi olarak haftada iki kez yaptığımız e, salı ve cuma günleri e, canlı Instagram yayınlarımızdan bir tanesini bugün yine gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz hem e, Total Kalite Yönetim Sistemi gereği hem de Sağlık Bakanlığı standartları gereği topluma e, sağlık anlamında mesaj vermek, bilgilendirmek amacıyla bu programları düzenledik ve her programımızda da bir branş doktorumuzu davet edeceğiz. Konumuz e, uzman doktor Mehmet Kürşat Keskin ve konumuz dahiliye hastalıkları ile ilgili olan, kafanızda pandemiyle ilgili bir süreçle, bu içinde bulunduğumuz süreçle ilgili bir sorularınız varsa kendisiyle paylaşacağım. Evet, ee, Özel Medicabil Hastanesi uzman doktor Mehmet Kürşat Keskin geldiler. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Ee, sesinizi biraz mikrofona yakın olursa daha iyi alacağız Kürşat Bey. Ee, siz dahiliye uzmanı olarak e, diğer branş doktorlarımızdan farklı bütün vücuda hakimsiniz. Bütün sistemleri e, düşünerek hastalarınızı tedavi ediyorsunuz. İçinde bulunduğumuz bu covid pandemi nedeniyle acaba bu sistemlerimiz, vücudumuzdaki bu sistemler totale bakacak olursak nasıl etkileniyor?
Ee, şimdi koronavirüsle ilgili e, genel global bir e, hastalık bu aslında. Bir e, viral hastalık. Tüm vücudu etkiliyor. Tüm organlarımızı etkiliyor aslında. Bunlar içerisinde koronavirüs e, daha çok akciğere spesifik bir enfeksiyon olduğu için e, yaptığı bulguların çoğunu akciğerde yapıyor aslında. E, akciğerden sonra da en sık e, böbrekleri etkiliyor e, dahili olarak. E, böbrek yetmezliği e, sebebi olabiliyor.
Hı hı.
Bunun yanında kalp etkileşimlerinden söz ediliyor. E, nadir sonradan çıkan yayınlarda beyinle ilgili bir takım e, beyin atakları, e, ataklar e, geçirdiği söyleniyor şeylerde, e, yayınlarda. E, biz de zaten bir tane vakada öyle bir şey görebildik bizim bu pandemi sürecinde. Onun dışında e, genel olarak sistemik etki gösterdiği için bir viral enfeksiyon, ateş, e, solunum, solunum sıkıntısı, nefes darlığı, göğüs ağrısı, miyalji gibi genel semptomlar, e, bazı kas enzimlerimiz ve e, karaciğer enzimlerimiz, böbrek enzimlerimizi etkilediği için e, anlamda etkiliyor, tüm vücudu etkileyen bir sistemik hastalık ve e, solunum sıkıntısıyla beraber e, yoğun bakım ihtiyacı oluyor çoğu hastaların. E, o dönemi atlatamayan hastaların çoğu da ölümle sonuçlanıyor.
Peki eğer bir insanda dahili bir hastalık varsa, sizin branşınızdan hastalıklarından birine sahipse, bu COVID enfeksiyonu açısından bir risk midir, kolaylaştırır mı? Hep risk grupları dedik, öğrendik, herkes biliyor. Ama bunun neden kolay oluyor bu dahili hastalıkların varlığında? Bunu bir açıklayabilir misiniz bize?
E, literatürümüzde birkaç yıldır olan bir virüs. Genel olarak biz e, daha benzer influenza'yı biliyoruz, grip virüsünü biliyoruz. E, grip virüsünde de, koronavirüsünde de aslında aynı risk grubumuz aynı grup. E, genelde elli beş yaş üzerindeki hastalarda ve daha çok altmış yaşın üzerinde, bildiğimiz gibi altmış altmış beş yaş üzerinde kronik hastalık öyküleri olan, özellikle hipertansiyon, şeker, e, kalp hastalıkları, K O A H dediğimiz akciğer hastalığı olanlar, e, kanser hastaları, immün yetmezlik dediğimiz immün sisteminin bağışıklamanın düşük olduğu hastalar veya bu ilaçları kullanan bazı hastalık grupları, romatolojik hastalıklar risk grubu içerisinde. Genelde zaten e, şey e, yirmi ila altmış, elli beş yaş üzerinde arasındaki grupta normal bir gribal enfeksiyon gibi geçiyor bu hastalık. E, ileri yaş beraberinde komorbid dediğimiz sizi e, birazcık daha sistemik hasta, hastalıklardan etkilenebilecek riskli gruptaki hastalığınız var ise, sürekli ilaç kullanıyorsanız bu gruptaki hastalarda biraz daha ağır seyrediyor. Özellikle altmış beş yaşın üzerinde birazcık daha komplike, daha ağır seyretmekte. Ee, o yüzden bu hastalık gruplarında birazcık daha dikkatli olmalarında e, fayda var.
Evet. Peki verdiğiniz ilaçlarla hastalar kontrol altındaysa hastalıkları, yine de risk var mı? Yani tansiyonu güzel, kalp fonksiyonları gayet iyi, işte böbrek hastası ise böbrek fonksiyonları gayet doğal, tahlilleri normal sınırlarda. Yine de
Sınırlarda olduğu hastalıklar bizim için riski minimize edilmiş hastalıklar. Mesela bir diyabet hastası eğer kontrollü bir şekilde ise e, hemoglobin A bir C dediğimiz üç aylık şekerle takip ediyoruz.
Hı hı.
Bunların altı buçuğun altındaysa zaten normal bir e, hastalıkta hastadan farklı bir riski yok. Yani ben veya başka birisinden çok çok farklı bir riski yok.
Evet.
Yani altmış beş yaş üzerinde başka bir hastalığı olmayan insanlar riskli midir? Evet risklidir ama e, o da yaşa bağlı e, sıkıntılardan dolayı risklidir. Ama biz riski belirlerken beraberinde komorbidite sağlayabilecek.
Hı hı.
Mesela şeker hastalığından niye korkuyoruz? İşte e, aterosklerotik kalp hastalıkları dediğimiz damar tıkayıcı hastalıklara e, yatkınlığı olduğunu bildiğimiz için riskli bu hastalar. Veya tansiyon da aynı yolakta şey yapıyor. Tansiyon, şeker, kolesterol bunlar aynı grup hastalıklar, kardeş hastalıklar diyoruz. Bunların hepsinde risk grubu e, kardiyovasküler e, hastalıkları arttırdığından dolayı risk grubunda e, kabul ediyoruz.
Hı hı.
Ama biz normal doktor kontrolünde tansiyonu regüle, e, şekeri regüle veya başka bir hastalıkta mesela kanser tanısı konmuş ama tedavisi görmüş, şu anda gayet normal olan insanları risk grubu olarak aynı risk grubunda kategorisinde değerlendiriyoruz. Onlar da çok sıkıntılı değil. Keza e, koronavirüsle ilgili yapılan, sonradan gelen, Çin'den gelen, İtalya'dan gelen, e, Amerika'dan gelen verileri incelediğimizde zaten e, kontrolsüz tansiyon veya kontrolsüz şeker gruplarında, daha çok şekeri kontrolü olmayan gruplarda birazcık daha ölümcül veya e, kötü komplikasyonların bu hastalarda daha fazla e, olduğunu görüyoruz.
O zaman hastalarımıza şöyle bir mesaj verebilir miyiz? Yani herhangi bir dahili hastalığa sahipseniz mutlaka kontrol altında tutulması gereke, gerekiyor. Yani yine de doktor kontrollerinin devamında burada önemini vurgulamamız lazım.
Zaten e, olmazsa olmaz. Çünkü bir tansiyonunuzun kontrollü veya kontrolsüz olmadığını belirleyen olarak e, biz e, sağlıkçılarız.
Evet.
Dolayısıyla e, bir ilaç kullanıyorsanız da o ilacın size bir yan etki yapıp yapmadığını veya o ilacın kontrolünün olup olmadığını yapan da kontrol noktası olarak biz sağlıkçılar olarak bu bizim görevimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, o takipleri, o kontrolleri yapmaları gerekiyor. Çünkü bir ilaç kullanıyorsanız e, hem e, hastalığınızın yaşı ilerliyor, hem sizin yaşınız ilerliyor. Bir şekilde bunlar kullandığımız e, şeylere benziyor. Kıyafetlere kilo alıp daralıyor. Kilo verirsiniz dolalıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu kontrollerde zaten bu kronik hastalıkların belli kontrolle, doktor kontrolünü öneriyoruz. Ha, bunlar içerisinde ray- rayından çıkan bir şey varsa zaten o noktada biz müdahale ediyoruz veya ilaç az geliyorsa artırıyoruz.
Evet.
Başka geçiyoruz. Bu bizim yaptığımız şey. Dolayısıyla bir e, koronavirüs pandemisi olabilir. Bu başka bir pandemi olabilir veya başka bir rahatsızlık olabilir. Her türlü e, enfeksiyon şeyinde bu başka bir bakteriyel zatürre de olabilir veya viral başka bir hastalık da olabilir. Bunda kronik hastalıkların hepsinde böyle bir risk var ve dolayısıyla bu riski minimize etmek için de biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İşte tedaviyle o riski minimize edip o risk hasta grubunu da e, normal e, popülasyondaki normal bir insanın riskine indirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız iş zaten bunu gerektiriyor.
Evet. Evet. Peki dahili hastalar kullandığı, kronik olarak kullandığı bir takım ilaçlar var. Bu ilaçların şemasında, kullanım işte saatlerinde, dozlarında ya da ilacın değişimi konusunda çok tartışmalar oldu bu pandemi sürecinde. Siz ne diyorsunuz, ne yapıyorsunuz, nasıl uyguluyorsunuz hastalarınıza, dahili hastalarda?
Referans alırsak Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu ve sonradan gelen çalışmalardan incelediğimiz veriler var. Bunlarda kesinlikle eğer bir tansiyon ilacı kullanıyorsanız veya bir normal başka bir kronik hastalık için bir ilaç kullanıyorsanız bunları kesmeyin deniliyor. Zaten bu e, mantık olarak doğru bir şey. E, eğer bir tansiyon hastalığınız varsa kullandığınız ilacı kesmeniz o tansiyonu rayından çıkaracaktır. Yani normalde giden bir e, tansiyonunuz var ve bu ilaç sizi normale döndürüyorsa e, o ilacı kesmeniz o işi rayından çıkartacak ve daha riskli bir hale getirecek. Dolayısıyla herhangi bir kronik hastalık için bir ilaç kullanıyorsanız kesip kesmemek veya artırıp artırmamak, azalıp azalmamak konusunda mutlaka takip eden hekime bir danışılmasında fayda var bu işin.
Evet.
Fazla şey fazla geliyorsa zaten biz o ilaçları değiştiriyoruz veya dozunu azaltıyoruz. O şekilde bir bilen kişiyle konuşulmasında ve e, fayda var. E, tansiyon ilaçları en fazla bu pandemi döneminde e, tartışıldı. Özellikle A C E iki reseptör üzerinden bulaştığı için A C E inhibitörleri veya e, A C E inhibitörünün kardeşi olan angiotensin reseptör blokörleri üzerinden bir e, tartışma olmuştu ilk başta.
Evet.
Yapılan çalışmalarda görüldü ki hayır, bu ilaçları kullanıyorsanız kesinlikle kesmeyin. E, aynı şekilde devam edin e, şeyi çıktı ve e, o ilaçların sizin e, riskinizi arttırıcı yönde bir etkisi saptanmadı hiçbir şekilde.
Evet. Peki hastalarınıza COVID e, koruyucu amaçlı bu pneumokok yani zatürre aşısı, grip aşısı öneriyor musunuz? Yani COVID açısından bir koruyuculuğu var mıdır? Bu da bir tartışma çünkü.
Belirgin bir aşısı yok. Koronavirüsün belirgin bir tedavisi yok.
Hı hı.
Araştırma safhası içerisinde. E, grip aşısı veya pneumokok aşısı e, onlar farklı. Birisi bakteriyel bir e, etkene bağlı bir e, pnömoniden, zatürreden koruyor bizi. Diğeri ise başka bir virüs, influenza dediğimiz virüsünün yapmış olduğu e, enfeksiyona karşı koruyucu etkileri var. Eğer riskli gruptaysanız, altmış beş yaş üzerinde bir kronik hastalığınız varsa e, grip aşınızı e, ve riskli gruptaysanız yine bu şekilde zatürre aşınızı zamanında normal e, doktorunuzun e, önerdiği zamanında ve uygun e, uygun olduğu bir zamanda yapılmasını öneriyoruz zaten. O ayrı bir şey. Ama bu e, aşılar e, koronavirüsten korur mu der, öyle bir şey söz konusu değil. E, koronavirüsün aşı çalışmaları hala devam ediyor. E, herhalde
Devam ediyor, evet.
e,
Evet.
Ee, siz dahili doktoru olarak bizim Özel Medicabil Hastanesi'nin bir de evde bakım merkezi var. Herhalde aramızda en çok evde bakım e, amaçlı hastalarımızı evde ziyaret etme, e, muayene etme e, fırsatı yakaladınız. Ne diyorsunuz? Hani bu gelecek içinde bir e, başlangıç mı acaba? Hani bizim çocukluğumuzda hep doktorlar eve gelirdi, e, evde muayene edilirdi. Sanki o eskiye dönüş mü oldu? Ne diyorsunuz? Bu konuda deneyiminiz içimizde en çok sizde.
Ee, yine bu koronavirüsle ilgili çalışmaların çoğunda e, bizim koronavirüs pozitif saptadığımız grup e, genelde evde karantina altındaki grup. Ve e, bunların yüzde altmış beşi, yani yüzde seksen üçü evde karantinada olanlar. yüzde altmış beşi katı karantina kurallarını uygulayan kişiler. Bunları böyle birazcık açtığımız zaman bunların çoğu evde yatağa bağımlı, e, bir sürü komorbiditesi olan, yaşı nedeniyle evden çıkamayan e, ve birilerinin bakmakla e, sorumlu olduğu kişiler. Dolayısıyla e, yaşlı kişilerde koronavirüsün pozitif olmasının sebebi bizim daha genç grubun, bakan grubun e, bu hastalıkta taşıyıcı rol alması, oynaması. Dolayısıyla e, yirmi elli beş yaş grubu arasında hiçbir şekilde böyle gribal semptomlarla geçen bir hastalık veya küçük yirmi yaş altında hiçbir bulgu vermeden asemptomatik olarak taşıyıcı olan bireyler bu yaşlı bizim büyük dediğimiz, aile büyük dediğimiz kişilere e, taşıyıcı rol oynuyor. Dolayısıyla bu hastalıkların ve e, kötüye gittiği e, ölüm oranlarının yüksek olduğu gruplar genelde evde bakıma muhtaç, birinin bakımına muhtaç.
Evet.
Biz de zaten e, genel olarak yatırdığımız ve baktığımız hasta grubunda genelde de bu yönde bizim şeylerimiz. Çünkü biz evde e, bakımla gittiğimiz yerlerde diyorlar ki söylenen şu, bu hastamız hiç dışarıya çıkmadı. E, hiçbir teması olmadı. Nasıl olur diye bir e, soru genelde.
Hı hı.
E, bu şekilde oluyor. Çünkü riskli olan gruba bakmakla yükümlü bir grup var. Bu gruplarla iştirakli ve bu kişiler asemptomatik olarak bu virüsü bu bireylere şey yapıyor. Dolayısıyla bu riski altında olduğu için genelde de pandemi döneminde biz bu gruba çok fazla e, eğildik ve bu gruptan çok büyük talepler aldık.
Evet.
E, bir şekilde o e, şeyde e, her ne kadar hastaneler en temiz ortamlar olsa bile, mesela bizim çalıştığımız ortamda bizim hasta olmamız ne kadar e, şey olursa, biz ortamımızı ne kadar temiz tutmaya çalışsak da insanlar da pandemilerde hastanelerden uzak duralım gibi bir şey var. Ama aksine en temiz, bizim en e, şey hijyen olarak dikkat ettiğimiz, hastaları hep birbirinden ayırmaya çalıştığımız ortamlar. Bunun baktığımız zaman mesela bir market gibi daha riskli yerler var.
Evet.
Bir iç içe girdiğimiz yerler. Burada çok böyle e, sanitasyon ve temizlik kurallarını da e, çok ne kadar yapsanız da olamayacak ortamlar. Ama böyle bir algımız vardı. E, bu, bu yaş grubu da bu hastaneye pek gelmek istemiyorlardı. Neden? Ben işte korona kapabilirim. Bir de bazı asparagas şeyler oldu. İşte sağlıkçıların koronavirüs kaptığı e, ve bunların hastalara bulaştırdığı gibi hiç asılı, asılı olmayan, çünkü bizde bir pozitiflik saptanırsa biz hemen saptadığımız ve ara ara testlerimizi e, kendi grubumuzda çok fazla sık e, tekrar ettiğimiz ve en ufak bir şüphemiz olduğunda hemen onu eve karantinaya gönderdiğimiz bir grubuz biz.
Hı hı.
Bu kadar dikkat etmemize rağmen asparagas bir türü şeyler çıktı ve gereksiz yere biraz alert oldu.
Evet.
Ee, ama e, bu yaş grubuna gittiğimizde evde bakımın taleplerinin çok arttığını görüyoruz zaten. Ee, biz orada mümkün mertebe e, evde çözmeye çalışıyoruz ama e, genelde bu hastalar komorbid hastalıklar olduğu için elinde sonunda hastaneye ihtiyaç duyuyorlar. Yataklı bir kuruma ihtiyacımız var. E, o olmazsa olmaz, ikisi bir arada gidecek bir.
Hı hı.
Ve bu dönemde e, gerçekten bizim hastanemizin bu evde bakımı bize çok yardımcı oldu e, şeyi ve e, bir, güzel bir organizasyon şekliyle biz bu işleri başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum.
Ellerinize sağlık. Peki bir de online hekim görüşmelerinden bahsetsek. Yine dahiliye uzmanı olarak siz bu online hekim görüşmelerinde ön plandasınız. Ne diyorsunuz? Bu, bu da bir başlangıç herhalde gelecekteki bizim bu tıp uygulamalarımızda.
Bilecek şey ama bizim ülkede bildiğim kadarıyla S G K'nın böyle bir şey altyapısı yok. Amerika'da e, bazı e, şeyler, yurt dışında bazı branşlarda, psikiyatri gibi, psikolog gibi e, branşlarda ödemeleri var. Böyle bir şey çok daha bunun önünün açık olduğunu görüyorum ben. Çünkü çok bu, bu yönde de çok talep aldık. E, online e, görüşme şeklinde. Aynı bir takım e, endişelerden dolayı insanların e, hastanelerle de çok fazla haşır neşir olmayın, evdeyim, karantinadayım, dışarı şeklinde şeylerden dolayı bunlardan da e, onu da iyi bir şekilde yönettiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
E, şey e, güzel e, şeyler
Evet.
hastalarla. E, bu koronavirüs bayağı bizim hayatımızı değiştirecek, çalışma şartlarımızı değiştirecek.
Evet, evet.
E, hastaların bize bakış açısını değiştirdi. İnsanların birbirine bakış açısını değiştirdi. Bakalım yaşayıp göreceğiz hocam.
Evet, inşallah güzel şeylere gebedir bu pandemi.
Kürşat Bey, benim soracaklarım bu kadar. Eğer sizin varsa ilave edeceğiniz herhangi bir konu. Peki, çok teşekkürler. Sağlıklı ve başarılı çalışmalar diliyorum. Aynı zamanda bu canlı yayına katılan değerli izleyicilere de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki canlı Instagram yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.